Yeni bir seriye başlıyorum. Hack the Box'taki kolay Windows makineleri çözmeyi göstereceğim. İlk makinemiz Blue. Hedefi hızlıca tarayıp açık portları ayrıntılı bir biçimde tarıyorum. Nmap çıktısını nmap1.txt olarak kaydettim. SMB client -n -l ile kimlik bilgisi sormadan kaç tane paylaşılmış klasör olduğunu görüyorum. Bundan sonra bana sorulan soruları Google'a sorarak cevaplıyorum. Windows'ta açıklar MS yıl sayı olarak nitelendirilir. Yani 2017 yılının 10. güvenlik açığıymış Windows için. 445. portta bir güvenlik zafiyetinin olup olmadığını kontrol ediyorum. MS17 010 zafiyeti var. Search exploit ile ilgili exploit'i aradım. MSF konsol ile ilerleyebiliriz. Benden istediği bilgileri giriyorum. Kritik bir güvenlik açığı olduğu için sisteme yönetici olarak eriştim.